Arkadaşlar selamlar, yeni bir P U B G Mobile bölümüne hoş geldiniz dostlar. Bugün hem hesap inceleme hem mumya kasası açma arkadaşlar. Şimdi Süleyman abinin hesabındayım. Arkadaşlar böyle hesaplarınız varsa bana ulaşabilirsiniz Instagram'a. Hem hesap incelemesi hem kasa açılımı. Elimden gelince ben de destek ol olmaya çalışıyorum ama bu videoda destek olamıyorum. Çünkü bir iki kasa açılımı yaptım izleyiciye, bayağı bu U C harcadım. Süleyman abi sekiz K attı, iki K'da şeyden verdi arkadaşlar. İadeden. Şimdi şöyle hesabı inceleyelim. Hem bu arada canlar sizin için de anı kalır. Oo, dördüncü sezon hesabıymış. Demek ki ilk, ilk hesabı hiç değişmemiş hesabı. Ben hep değiştim. Güzel. dördüncü seviye hesabıymış arkadaşlar. Şöyle koleksiyonlara gelelim. Koleksiyon kaç seviyeymiş? altmış üç seviye koleksiyonu var. Güzel. Tam yüz destansı var arkadaşlar hesapta. Güzel. Arabası var, maskarası var. Şöyle bir atölye laboratuvardan başlayalım hocam. otuz dört tane toplamda yükseltilebilir silah var. Bu, bu silah sıkar nereden geldi? Bu yeni R P'den mi geliyor ya? Yeni sıkar lan bu. Fena değilmiş. Şöyle yeni gelen Uzi'yi çıkarmış arkadaşlar. Biraz da materyali var. Şurada varmış. Yeni gelen bizonu da almış. Oo Süleyman abi yapıştırıyorsun. D P'yi de almış. <laughs> Benim sevdiğim silahların hepsini almış. Güzel. Neymiş? Hocam D B S güzelmiş ha. Çok şekil durmuyor mu hocam? Ben bunu almadım herhalde ya. Yanlış hatırlamıyorsam ben bunu almamış olabilirim. Dediğim gibi canlar, sizin de böyle güzel hesaplarınız varsa bana Instagram'dan ulaşın. Bak maskarayı da almış. Abi bak bu silah, bu silah her çarda olması gereken bir silah abi. Bir daha böyle bir skin gelmez. Çok güzel abi. Ben çok beğendim bunu. Vurma efektine kadar gelmiş. Yani kullanacak bir silah. Böyle yeni A K'yi de almış. Bu A K de güzel ama bir önceki A K var, o daha iyi. Groza'yı almış. Groza güzel. Groza harbiden güzel bir silah. İyi yapmış. Bak bu silahları almak da iyi yapmış arkadaşlar. Hem oyun zevkinizi arttırır. U M P de almış, yükseltmemiş. Sonra M dört almış. dört seviye, üç seviyede. Vurma efektinde dört seviyede. Oo hocam bu Uzi de var hesapta. Bak bu Uzi çok güzel. Lan ya benim içimde kalmıştı ama. Hocam bence yeni gelen daha iyi ya artık. Ya bu silah ben bir sevmedim abi ya. Yani silah derken bu deseni bir sevmedim ben bunda ya. Maskara olanı var bunun arkadaşlar. Ben çıkartamadım onu. Böyle buzu U M P'miz var. Güzel. Sonra yüksek ses skarımız var. O da ölüm duyurusunda. Bir de bunun M yirmi dört var. Yakışır. Yakışır hocam. Maskaramız da full seviye arkadaşlar. Maskarayı severiz. Şimdi şöyle envantere bir gidelim hocam. Toplamda dört tane nihayesi varmış. X suite'i kaç seviye? Yükseltmemiş. Öyle bakalım genel olarak ne setleri varmış. Arabalara bakacağız arkadaşlar. Araba ya bir tane iki tane galiba var. Tam göremedim ama. Dediğim gibi arkadaşlar sizin de böyle hesaplarınız varsa veya mesela şöyle yapabilirsiniz. Atıyorum bir on K U C eklediğiniz arkadaşlar. Üzerine ben de bir şeyler koyup kasa açılımı yapabilirim. Yani ortak kasa açmış olabiliriz yani. Hem size destek hem bana içerik, yani iki türlü karşılıklı severiz birbirimize. Fena setler yok. Bence Süleyman abi daha yeni yeni yüklemeye başlamış. Yani bu da U C yüklemek de bir alışkanlık oluyor ya. Ama canlar U C yani U C uygun değil yani, anladın mı? Pahalı olduğu için sıkıntı. Herkesin bütçesi var. Böyle bu kaskı almış. Buz kaskımız da var. Güzel. Bayağı bir kask var bu hesapta. Ha, maşallah. Bayağı bir kask var. Öyle başlıklarımız.
Çantamızda ne varmış? Oo, bu, bu çantayı al. Ben alamadım hocam bu çantayı. Zorlamadım da gerçi ama alamadım bu çantayı. Bu çanta güzel. Oyunun en ince nihai çantası arkadaşlar. Buna Firavun, Firavun çantası var. Çanta da güzel bak, bu çanta kötü değil. Aa, bu çantayı da almış, güzel. Çantaları var. Şu seti, seti almış mı? Bayağı çantası var bu hesapta. Ha, seti de almış hocam. Akar. Set de güzel. Bu ne var hocam? Bu eldiven var mı bu hesapta? Ha bak eldiven almış. Ben almadım hocam bir eldiven de. O eldiveni aldı. Nasıl? Bana söylüyordu da ben çok takmadım o zaman. Yani eldiven hani şey yani Süleyman abi değil hani çok takmadım eldiven eldiven ne diye. Güzel duruyor eldiven. Şimdi en sevdiğimiz yer arkadaşlar. Benim için en önemli arabalar abi. Bu Uaz neymiş lan? Allah Allah. Bunu hatırlamıyorum. Değişik bir Uaz. Öyle güzel skinlerimiz var. Bunda ne varmış? İki tane varmış. Hocam bu en eski ilk gelen desenlerden bir tanesi bu ya. Toros'umuzda Doç'umuz var hocam. Emirada'mız var. Araba bir tane araba çıkarmış hocam. Bunu keşke üç anahtarlı olsaydı daha iyi. Sen çıkartıyorsan üç anahtarlı çıkacaksın Süleyman abi. Anlatabiliyor muyum? Bu ne lan? Öküzü devirdi. Öküzü devirip de kanını içiyor herhalde. Suyunu mu içiyorsun abi? Güzel emoji. Yani bayağı bir emoji her zaman gibi. Bayağı bir emojimiz var. Belki var. Hem güzel inişlerimiz var. Bu iniş zaten güzel. Bu bayağı bir iyi. Sana abi çok güzel iniyor. Tabii ben treni tek geçerim abi. Treni ben seviyorum hocam. Tren güzel. Böyle uçaklarımız var. Hocam şimdi mumyadan, mumyadan Süleyman abi iki tane çıkardı zaten arkadaşlar. Buradan seçip alacağız. Ama önce bir on K deneyeceğiz hocam. M dört almamız lazım oradan. M dört aldıktan sonra yani iki tane mumyamız garanti zaten bizde var. Herhalde biz onu çıkarmış, bunları ayırmış ki şey için. Bir daha gelecek ya. Hesap genel olarak güzel arkadaşlar. Başka bakmadığımız ne kaldı? Karakterler açık mı? Aga be. Ben bu ben en çok Carlo'yu Carlo'yu açacağım yine ya. Bak duruma göre Carlo'yu yine açacağım ya. Hocam kaç tane pedi var göremiyoruz değil mi burada? Ha. Bu varmış, bu varmış, bu varmış. Kuşta ilk ilk gelen arkadaşlar bu. Deli olan yazmış. <laughs> İlk gelen oydu kuş oyuna yoldaş olarak. Şimdi hocam şöyle mumyamıza geçelim. Şimdi mumyayı arkadaşlar bununla dediğim gibi iki tane aldığı için tamam mı? Yani biz herhangi mumyayı herhangisini alabiliriz. Ama biz şöyle şansımızı deneyeceğiz. M dördü istiyoruz buna. on K'ya M dördü verir gibime geliyor. Kill sayacı açılacak bunda. Verir ya hocam ama diğerlerini alırız yani her türlü. Şimdi şöyle üç tekli bir onludan başlayalım abi. Her zaman uğurludur. Süleyman abi tez canlı bak. Görüyor musun? Geçti de. Yapıştırdım abi. Arkadaşlar Instagram'da grubumuz var. Gruba gelmeyi unutmayın. Berke koyar ekrana. Grupta arkadaşlar her şeyi, çekilişleri vesaire hep paylaşıyorum. Gelin yani. Güzel. En azından boş geçme abi. Boş geçme. Emoji, emoji bir şeyler ver abi. Ruhiye. Bu da güzel mumyaların seti abi. Sonuçta mumyaları alacağız buradan. Şöyle bir daha basalım.
Bence bir tane mumyayı verir. Bu sefer bütün mumyaları almış oluruz bu hesaba. Bak, bir tane mumyayı versin bize. Çok iyi olur hocam. Şöyle. Bu da videoyu like atan ve yorum yapan kardeşlerim için. Sizin şansınıza. Bakalım ne çıkacak. Verdim hocam. Yani siz like atıp yorum yapmamışsınız bak. Yaptınız şu an. Yaptığınızı farz ediyorum. Sizin için tekrar deniyorum. Yıldızlar da kayar durmaz yerinde. Geldi. O olta geldi. Hocam versene. Şuradan M dört alabilir miyiz kardeşim? Peki. Bu da Berke için. Her videoyu açıyoruz editörümüz için. Bir videoda illaki bir şey çıkacak. <laughs> İnşallah. Ya WhatsApp şey Instagram'da konuştuk da Memo iki davası olmasın dedik de yani şimdi bu Memo ikiye gidiyor bu herhalde o hesap. Öyle bir, iki, üç, dört vurdum, mumya hayırlı olsun. Abi Süleyman abi herhalde şansını bütün o mumyalarda kullanmış. Galiba vermiyor şu an. Hocam şey alabilir miyiz? M dört alabilir miyiz? Mumya da istemiyordu artık. M dört. M dört der. Yani M dördü verir gibime geliyor ama bakacağız. Hocam kasaları ilk geldiği zaman açmak daha şanslı diye düşünüyorum ya ben. Bilmiyorum. Oğlum şu ana kadar hep boş attın. Yani aralardan bir şey de vermedin yani bak. Yani şuralardan hiçbir şey vermedin yani. Hep boş attın. Bu da buraya kadar izleyen kardeşlerim için. Vermesi lazım bir şeyler abi, hiçbir şey vermiyor. Bak ya. Oğlum rahatsız mısın? Ver bir şeyler işte. Bak lan. Oğlum sanki biz bedava açıyoruz. <laughs> Kardeş biz bedava açmıyoruz. Bunu sen senin. üç tekli bir onlu abi. Gel. iki üç Geldi. Mumya geldi abi. Bir tane mumyamız geldi. Hayırlı olsun. Sarı mumya. Sarı mumya geldi. Hayırlı olsun sarı mumya. Aa şurada. Ya. Duramadık. Hocam şuradan bize M dördü verirsin diye düşünüyorum ya. Yapmazsın böyle bir hatalar. Bir geçti vurdum.
Abi niye bir şey vermiyorsun?
Sıkıntılı mısın? Yapıştırdım bir daha. Hocam hiçbir şey vermiyor. Farkındasınız değil mi? Bu da kimin şansına olsun biliyor musunuz? Memo'nun şansına olsun. <laughs> Bu da Memo'nun şansına.
Hadi oğlum bir şeyler ver. Hocam ya. Yapıştır abi. Vereceksin ya oğlum, bir şey ver lan. Bugün ben ya günümde değilim. Şuraya bak. Rezillik. Abi hiçbir şey vermiyor. Şaka mı yapıyorsun kardeşim? Ver. M dördü ver. Hı. Bu kasaba ameliyat ediyor galiba. Hocam sabaha kadar bana U C yükletme burada. Ver işte. Bak ya. Bu da benim için. Verecek abi. Bir şey verecek yani. Şu an mumyaların hiçbirini vermedi. Mumyaları bırak. M dördü versene oğlum. Maskeye veriyor yani. Yapıştırdım. Hocam şuna niye dönüyorsun? Bak. Dönme o zaman. Hocam şöyle yapacağım. Bak. Son U C. Rahat olun. Bak şimdi nasıl alıyoruz. Şöyle bir daha abi. Hayırlı olsun. Geldi. O olta geldi abi. Hayırlı olsun. Hocam niye bir şey vermedin? Şu an bütün keyfimi kaçırdın. Çok ayıp ettin. M dördü ver. Hocam hiçbir şey vermedi. Oğlum şaka mısın? M dördü alsaydık bari ya. Satın alma iadesi kaç K'ya doluyor abi? Beni sinirlendirdi şu an. Ee, sekiz K'da atsak şurada doluyor hocam. Hemen geliyorum. Hocam geldim. Şöyle sekiz K'da attım. Valla normal yükleme yapmayacaktım. Şu an bütçem yoktu ama hocam hiçbir şey çıkmadı. Şuradan bir altı K ver. İyi. üç K'da hocam. on iki on bir K'da hocamız oldu. Şimdi abi altın kural üç tekli bir onlu biliyorsunuz arkadaşlar. Siz de bu tarz yorumlar yapmayı unutmayın. Ki sizin yorumlarınıza bakarak ben kasa açıyorum çoğunlukla. Yani abi bu sefer geç yapmayacağım abi. Devam. Ya iki tane mumya alacağız. Sıkıntı yok ama. Hocam en azından bir şeyler ver ya. Şeyi bile vermedi. M dördü bile vermedi. Vermesi lazım yani bir şeyler. Yani bugün bende şanssızlık olabilir. Böyle üçüncüyü yapıştırdık. Abi hayırlı olsun mumyamız. Alevliyi verdi. Rahat olun. Alevli bizde. Garanti alevli bizde. Verdin mi? Ya, verdi. Alevli verdi. Verdi. Yapıştır abi. Hocam bunu verdin ya. Bir daha mı vereceksin? Bunu vermedi mi? Vermemiş. Tamam bu da olur hocam. Bu neymiş? Neymiş dayı?
Ha, bunu da meslemiş. Tamam, dört tekli bir onlu o zaman abi. Bak geçti, dört tekli bir onlu. Bunda, bunda kesin bir şey verecek. bir, iki, üç, dört. Geldik, bir onlu verdik, hayırlı olsun. Başını verip duruyor ya. Arkadaş biz ne hak ettik böyle? Kimin bedduasını aldık acaba? <laughs> O zaman on tekli bir, bir onlu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on. Onluyu yapıştırdık geldik abi. Onluyu vurduk, hayırlı olsun. Hocam hiçbir taktik işe yaramıyor mu acaba? Bol bol taktik yazmayı unutmayın canlar. Şimdi nasıl yapalım, nasıl yapalım? Böyle bir on daha yapıştırırım ya üstüne. Hay kafasına edeyim ya. Şaka gibisin oğlum. Bak sinirleniyorum. Bizde şundan iki tane var diye mi vermiyor? Ben anlamadım ki ya. Bizde iki tane var diye vermiyor büyük ihtimal hocam. Abi bir saniye. Bir saniye abi. Kanaldan yorum bulacağım abi. Böyle bakalım bakalım bakalım. Kasa açmaya bayağı bıraktık arkadaşlar. İki tekli bir onlu demiş. Yapıştırdım iki tekli. Bir. İki. Şöyle onlu abi. Bu da arkadaşlar bakın bunda kesin bak mumya alıyoruz. İzle bak izle. Bu açacağım onlu arkadaşlar. Buraya kadar izleyip yorum yapıp ve like atan, abone olan kardeşim için. İzle. Bak hayırlı olsun, mumyamız hayırlı olsun. İzle. Net eminim. Bak net eminim. Hiç sıkıntı yok, mumya geldi. Ama hangisi gelir bilemem. Bir tane mumya geldi ama hangisi gelir bilemem. Yapmamışsınız kardeşim bak, yapsaydınız gelecekti. <laughs> Niye bir şey ver vermiyorsun sen bize? Dolandırıldık. Yani şuradan M dördü ver. M dört hayırlı olsun abi. Yapıştırdım. Yani versene bir tane mumya. Olsun, set verdi. En azından boş değil. Ben size bir söyleyeyim mi abi? Garanti. Bak garanti. üç tekli bir onlu da ne varsa bunda var bak. İzle. Ne oldu abi? Bir ping girdi. Bir saniye. Hocam şöyle bir internet gitti geldim. Şunlar neymiş? Alam abi. Ne abi? Niye söyle bunlar? Neyse hocam. Neyse şimdi yani nerede kalmış? üç tekli bir onlu yaptık. En son basamamıştık. Bu kanalın en çok sevilen ve en çok yorum olduğu için arkadaşlar genelde bu taktik işe yarıyor. Şöyle. bir, iki, Buna geç yapmayacağım. Taktik deneyeceğim. Diğerine geç yapacağım. Şuna yapıştırdım. Şöyle geçti yaptım. Şunu kapattım. Böyle yaptım ve onluyu yapıştırdım. Hayırlı olsun. Mumyamız hayırlı olsun abi. Bu sefer geldi. Olta geldi abi. Bu sefer geldi geldi. Ben inanıyorum bu sefer geliyor. Rahat olun. Geldi. Verdim oyun. Bak tam şurada. Yok. Yine tutmadı. Hocam aa, kasa abi çok zor. Bu kasa harbiden zor. Nasıl alacağız bilmiyorum. Neyse M dördü aldık. İki tane mumyamız ya. Bir tane daha niye olmasın hocam? Versene bir şeyler ya. Bak ya. Hocam hiçbir şey verme. Yani ayıp ediyorsun. Bak şu an benim kalbimi kırıyorsun. Hocam benim galiba bugün benim şansım yok. Bu, bu da buraya kadar izleyen güzel kardeşlerim için. Siz de benim gibi bekliyorsunuz hala mumya çıkartan diye ama çıkmıyor abi, ne yapalım. Oğlum sen ne inatçısın. Bak yirmi K açtık. M dördü zor aldık. Başka hiçbir şey vermedi. Yapıştırdım. Hocam son U C'mizi bastım. Vallahi vermedi. Vallahi helal olsun. Güzel üç, üç, üç materyal geldi. Güzel bir materyal geldi. Güzel hocam, en azından materyalimiz geldi. Arkadaşlar şimdi buradan bence Uzi'yi bir dört seviye yapalım ya. Bence Uzi abi. Bence diğerinden bir tık daha iyi. Bununki harbiden güzelmiş. Böyle birinci alalım. İkinci demiş. Şöyle üçüncü gelişmiş suret yapıştırdık. Şöyle ölüm duyurusuna getirdik. Hocam Uzi'yi ben alamadım ama olsun. Şimdi hocam ya burada bizim şeyimiz var zaten. Bak bunlar zaten bana bıraktı hangisini almak istediğini. Kullanacağız hocam. İkisini birden mi kullanacağız ya? Bir tanesini kullan abi. Hocam buradan bak bunu alalım. Bunu alalım. Hayırlı olsun. Mumyamız. Bunu alalım. Bununla bu zaten hemen hemen eşdeğer hocam. Nerede? Bak. Bu mumya ile hocam. Tamam mı? Diğer bendeki diğer mavi eşdeğer hemen hemen. Tamam mı? Ne yapacağız? Buradan da hocam alevliyi alacağız. Alevli de çok güzel mumya. Alevliyi alacağız hocam şuradan. Gel abi. Alevliyi alalım. Niye? Çünkü bu, bununla bu hemen hemen aynı hocam. Baksana. Bu alevliyi alalım ki Uzi ile set olsun. Anladın mı? Hayırlı olsun. Yani şuradan bir tane verseydi bize bak. yirmi K'ya bir tane verseydi bize hocam gayet güzel bak. Bunu tak. Uzi'yi de elimize alalım abi. Yani bir tanesini bize vermiş olsaydı çok güzel olacaktı hocam. on numara beş yıldız. Vermedi. Hainlik yaptı oyun. Verseydi hocam baksana on numara duruyor. Verseydi arkadaşlar ne olacaktı? Bir tane daha buradan mumya almış olacaktık veya diğerlerini alacaktık. Vallahi abi bilmiyorum. Bugün benim şansım yok herhalde kasa açılımlarına. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Süleyman abi de teşekkür ederim bize hesabını verdiği için. Dediğim gibi sizin de böyle hesaplarınız varsa bana ulaşmayı unutmayın. Hem açılım olur hem ben sizi desteklerim, siz beni desteklerseniz. Bir şekilde anlaşıp gideriz yani. Bu videoda bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.